Herkese selam dostlarım. Yeni bir kripto paraların nabzını tuttuğumuz videoyla daha sizlerleyim. Arkadaşlar benim de e, takip ettiğim, benim de önemsediğim bir adamın çok ünlü bir analizi geldi. E, hemen videoya geçeyim şimdi dostlar. Plan B diye bir adam var. Bilenler bilir, bilmeyenler için söyleyeyim. Plan B kim? Plan B arkadaşlar e, Twitter'da ünlü e, bir analiz uzmanı ve genellikle Bitcoin ve kripto paralarda e, neyi söylediyse genellikle olmuştur. Ama son zamanlardaki tahminleri maalesef e, yerini bulmuyor. Bunun sebebi de arkadaşlar işte F T X'in çöküşü, Çin'in e, kripto parayı yasaklaması, Amerika ekonomisi, tabii ki bunları göz önünde bulunduramazdı. Ama bundan önce yapmış olduğu Bitcoin yüz bin dolar olacak açıklaması tam yerini buluyordu. Biliyorsunuz ki Bitcoin yetmiş bin dolarların kapısına gelmişti. Oradan sonra Çin'den bir yasaklama geldi. elli bin dolar seviyelerine geldi. Ondan sonra arkadaşlar e, Tesla, yani Elon Musk Bitcoin'i e, Tesla alımlarında yasakladı. Haliyle otuz bin lira düştü. Ondan sonra e, Rusya-Ukrayna savaşı yeniden yirmi beş bin lira, en sonunda F T X çöküşüyle on altı bin dolarları gördü. Yani size kıssadan ise son bir senede oluşan bu e, saçmalıklar dizisini anlattım. Şimdi arkadaşlar burada dünyaca ünlü bu Plan B kim? Arkadaşlar C Z'yi biliyorsunuz, Binance'in sahibi. Ne kadar çok kripto para piyasasını iyi bildiğini hepimiz biliyoruz. Ve kripto para piyasasını o kadar iyi bildiği halde e, kendi sitesini dünyanın bir numarası haline getirdi. Plan B de böyle bir adam arkadaşlar. Kripto para sistemlerini biliyor. Kripto para ekosistemlerini biliyor. Dönen paraları biliyor. Kimin ne kadar cüzdan tuttuğunu biliyor. Her şeyden haberi var yani adamın. Son zamanlarda çok güzel bir açıklama yaptı. Yani açıklamada bugün düştü. E, haber olarak önümüze düştüğü için, resmileştiği için bunu da sizlere anlatmak benim görevim olduğunu düşünerek arkadaşlar önünüze getirdim. Çok önemli bir haber, e, çok önemli bir analiz ve kendinizi vererek dinlemenizi istiyorum. Ama öncesinde şunu anlatayım. Arkadaşlar e, bu kampanya benim de inanamadığım şekilde e, inanılmaz bir e, talep dizgisine ulaştı. Yani inanılmaz şekilde kardeşlerim bu kampanyadan faydalanmaya başladı. Çok yoğun şekilde bir faydalanım var. Bu da beni çok şaşırttı. E, ben de bu kadarını beklemiyordum açıkçası. Ama daha fazla kardeşim faydalansın diye anlatıyorum. Yani sonuçta cebinizden bir şey çıkmıyor. E, herhangi bir, e, bir şey kaybetmiyorsunuz. Sonuçta arkadaşlar sizin için kazanılmış bir hak olduğu için faydalanın istiyorum. Benim bundan bir çıkarım yok arkadaşlar. Tamamen sizler için anlatıyorum. E, dostlarım söylediklerim bir reklam veya aldatıcı haber değil. Biliyorsunuz ben her zaman sizin yanınızda olan biri olarak bu muhteşem kampanya bitmeden de alın, faydalanın, faydasını görün istiyorum. Çok kısa tutacağım, söz veriyorum. Arkadaşlar Binance'e referansımla kayıt olup on dolarlık bir al satış işlemi gerçekleştirirseniz yüz dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha net anlatıyorum. Binance referansımla kaydınızı oluşturdunuz. Hesabınızı onayladıktan sonra on dolar, bakın on dolar kriptoya da nakit yatırıp Bu on dolarla da satış işlemi gerçekleştirirseniz yüz dolar, toplamda iki bin liraya yakın bir geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak dostlarım. Şahane bir olay, bakın kaçırmayın. Özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım, ihtiyacınız varsa kaçırmayın. Gördüğünüz gibi şu olay da süper. on üç Bitcoin işlem çiftinde sıfır komisyon. Sizden haraç kesen komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine on dolarlık al satış işleminize yüz dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz dostlarım. Binance referans linkim bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve on dolara yüz dolarlık bu iki bin liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Şimdi sevgili dostlarım, dedim ya son haftalarda inanılmaz bir talep var. Bakın son haftalarda tam bin yüzden fazla kardeşim bu yüz dolarlık geri ödeme kuponundan faydalandı. Toplamda da sekiz bin beş yüzden fazla kardeşim benim aracımla yapılmış bu inanılmaz güzel kampanyadan faydalandı. Benim bundan bir çıkarım yok arkadaşlar. Yine söylüyorum. İnanılmaz bir talep oluştuğu için sizler de faydalanın, daha fazla kardeşim faydalansın diye anlatıyorum. İhtiyacı olanlar değerlendirebilir. Zaten değerlendiriyor. Şimdi arkadaşlar haberimize geldiğimizde bakın haberde şunu söylüyor. Diyor ki Bitcoin'in en büyük savunucularının arasında olan Plan B ismiyle tanınan dünyaca ünlü analist Bitcoin'in önümüzdeki iki yıl boyunca nasıl hareket edeceğine dair tahminlerde e, bulundu diyor. Görüşlerini YouTube üzerinden aktaran Plan B, Bitcoin'in yarılanmasına kalan aylar tablosu üzerinden yaptığı yorumda Bitcoin'in mevcut konumunun geçmiş fiyat hareketlerine göre bir sıçrama aşamasında olduğuna inandığını söyledi. Yani şu anda Bitcoin her an sıçrayabilir e, açıklaması yapmış. Bitcoin yarılaması da ne arkadaşlar? Onu size söyleyeyim. Madencilerin kazdığı arkadaşlar e, adetin yarılanması demek. Yani şöyle, madenciler bu ay bir Bitcoin kazıyorsa önümüzdeki ay e, yarılamadan sonra yarım Bitcoin kazmış olacak. Bu da arkadaşlar dediğim gibi yarılama şu anda kripto para piyasası için çok çok önemli bir olay. Onun akabinde, yani onun sonrasında da büyük bir sıçrama olabileceği konusunda açıklamalar yapmış. Şimdi devamında şunu söylüyor arkadaşlar. Bu bağlamda halving öncesi dönemleri ele alan B, önceki dönemlerde on kat yükselişleri dikkat çekti. Bu tablonun haricinde Bitcoin fiyatı uzun vadeli R S I değerinde değerlendiren analiz, R S I de şu arkadaşlar, bilmeyenler için söyleyeyim. Bitcoin'in yönünü e, yüzde sıfır ile yüzde yüz arasındaki o e, grafik analizinden bahsediyor. Bitcoin'in volatil hareketlerinden dolayı tipik olarak yüzde otuz ile yüzde yetmiş değeri arasında hareket eden bir varlığa göre daha yüksek değerlere ulaşabildiğini öne çıkardı diyor. Buna göre Bitcoin'in R S I aralığının kırk ile yüz değerleri arasında değiştiğini gösterdi. Mevcut durumda ise Bitcoin fiyatı hareketine göre R S I değeri şu an dip bölgede bulunuyor diyor. Grafikte görüldüğü üzere Bitcoin'in R S I değeri iki bin on bir yılından bu yana mevcut dip bölgelerden dört kez sıçrama gördü. Ancak ilk kırk seviyesine ulaşan bir dip gördü diyor. Yani arkadaşlar burada şunu söylüyor. Şu andaki Bitcoin'in R S I'yi Bitcoin'in e, büyük bir sıçrama yapacağı konusunda bizleri bilgilendiriyor. Tabii ki sıçramanın öncesinde arkadaşlar zaten sanki sıçrama olacakmış gibi hareketlerde bulunuyor Bitcoin. En azından şunu söyleyebiliriz. Kripto para piyasası artık bir trilyon doların üzerine çıktı.
E, yirmi dört saatlik hacimde elli milyar doların altına düşmüyor. Çok iyi gidiyor. Yani buradan sonra bir sıçrama tabii ki e, hiçbirimizi şaşırtmaz. Yani bu analistin belki de arkadaşlar yani Bitcoin'in şu andaki hareketlerine dayanarak böyle bir gözlem içerisine girmiş olduğunu da söyleyebiliriz. Yani tabii ki e, nasıl söyleyeyim, şartsız şursuz kalkıp da adama güveneceğiz anlamına da gelmiyor. Ama bir güzel açıklamalar yapıyor ve B'nin yaptığı güzel açıklamalar arkadaşlar genellikle kripto para piyasasında olumlu hava e, bizlere gösteriyor. Sevgili dostlarım, bakalım ileriki günlerde ne olacak? E, hala kanalıma abone olmayan varsa lütfen kanalıma bir abone olmadan çıkmayın. E, abonelik ücretsiz arkadaşlar, sizlerden herhangi bir kayıp olmuyor. O yüzden e, lütfen abone hala olmayan kardeşlerim aboneliğini gerçekleştirirse çok sevinirim. Bu videoların hepsi sizler için arkadaşlar. Elimden geldiğince sizlere doğru bilgileri doğru şekilde aktarmaya çalışıyorum. Hatta şunu söyleyeyim. E, genellikle bakın e, kripto sayfaları, kripto kanallarını takip eden kardeşlerim bilir. Hiçbir kripto kanalı e, sizlere finansal takvimi açıklamaz. Yani şu gün şu olacaktır, bugün bu olacaktır. İşte bu hafta önemli, Amerika'nın şu açıklaması, İngiltere'nin şu açıklaması, şu açıklamalar önemli diye hiçbir kanaldan bu açıklamaları göremezsiniz arkadaşlar. Genellikle o gün nasıl bir haber düşmüşse o haberleri sizlere aktarıyorlar. Ama ben öyle değilim. Ben sizlere finansal takvimi açıklıyorum. Finansal takvimler neticesinde öncesinde nasıl bir fiyatlama, sonrasında nasıl fiyatlama olabilir? Gelecek haberler, gelecek konuşmalar, kimler konuşma yapacak? <coughs> Özür dilerim. Nasıl bir konuşma yapılacak, kripto para piyasasına nasıl etki edecek, bunların hepsini sizlere videoda anlatmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince finansal takvimin içerisinde sizlere söylemeye çalışıyorum. O yüzden bu kanal sadece kripto para kanalı değil arkadaşlar. Sizleri dibine kadar bilgilendirme kanalı da bir yandan oluyor. O yüzden lütfen benden ücretsiz desteklerinizi esirgemeyin. İzlediğiniz videoları bir beğenip kanalıma abone olmadan ayrılmayın arkadaşlar. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz. Hoşçakalın.